Bugün sizlerle birlikte kötü komşu oynayacağız. Ne ha, ücretsiz kurtarma. Hayır harita. Hayır dükkanı. Anlaşıldı. İnternet olmadığı için bunları kabul etmiyorum diyor. Tamam, yapalım. Oynaya diyelim. Şehide başlayalım. Uy, nasıl laf ama. Başlayalım. Tabii başlarsa. A few moments later. Tüp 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 tüp. Harita yok. İnternet olmadığı için. İkinci bir can da yok. Öldüm mü bitiyor. Ezik, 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 ezik. Abim de yanımda aynı oyun oynuyor. Ama internet olmadığı için ben de tabii abim de internet nasıl çekiyorsa. Benim de olmayan bir şifre. Abim kaç, kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Ya yakaladı. Bende olmayan internet onda olduğu için tabii ki. Hep böyle olur. Çık. Ben normal internet olduğu için harita yok. İkinci bir can yok yani sıfırdan başlıyor. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra. Ya bilmiyorum. Ama bakın ben burayı açmıştım önceden. O yüzden burası hep kaydedili. Şuraya yeniden nasıl gideceğimi bulmaya çalışıyorum. Ha, şimdi hatırladım. Ha, bu bulmaca kolay. Ya niye sıfırlandı? Buna bastığım için mi? Ya niye her zaman tuhaf kayışıyor? Tamam. Şunu bir al. Fideyi Pete'ye ya. Peter. Neredesin? Peter, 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 Peter. Abim ona yardımcı olmak için yanımda şu an. Peter neredesin ya Rabbim? Sen misin Peter? Adın ne senin? Lütfen daha sonra. Peter! Peter! Peter'cim.
Sana bunu iade edebilir miyim? Sinemaya atlamayalım. <gasps> İade ettiğimiz bitki ne oldu öyle? Tebrikler, yaşlı Peter'in kayıp fidansına yardım ettin. Tamam. Peter'in ağacındaki çiçeği alın.
Bizim için yardım etti.
Evet, bizim için yardım etti. Ama galiba
O bitkiyi nereden aldın? Bayan Agita'nın evinden mi?
şeyde. Hayır. Bir dakika arkadaşlar, abim bir şey söylüyor. Bak şimdi abi. Gel benimle. Bizim kötü haydut nerede? Kötü Kazım. Kazım Usta ne yapıyorsun ne? İşte garaj var ya, garaja gir. Ondan sonra şuradaki işi bulmacayı çöz.
He.
Bulmacayı çöz.
Tamam.
Sen daha garajı bile mi açmadın?
Ya sıfırlandı oyun. Evet. Orada bir bitki var. Tamam, anladım.
Evet, o buradaki bulmaca çöz. Bitki alan. Lan Mahmud. Elhamduş. Pataringo amcam. Amcam anladık, çok tehlikeli de. Bana bu bitki lazım yalnız. En tepesine çıkmaya çalışsak ne olur? Aa, orada kristal gördüm. Peter'in evinde bir tane şey var. Kürek. Kürekle alsak. Bu arada bunların hiçbirini bilmiyordum. Daha yeni buldum. Hani YouTube'dan izlediğin abi sen nasıl bu kadar hızlı yapabiliyorsun falan filan. Ne yapayım? Abi ne oluyor? Peter amca.
Yakınından gitme, uzaklaş. Şimdi bak. Şimdi bak ona.
Peter amca.
Süpürgeye. Bak.
Bu ne Peter amca? Şuradan bir alet almak istiyorum. Bak burada kürek olmalıydı. Seni çakal, ya balta ya da kürek olmalıydı. Çakal küreği saklamış. Aslında kürek elindeki kürek olabilir. Ama bu adam tuhaf bir adam. Her yerde kürek olabilir. O yüzden etrafa iyi bakmalıyız. Değil mi arkadaşlar? Evet abi, evet evet. Bu arada videoda olduğumu unutmadım. Yani ben sizi kıymam. <laughs> Oğlum ben Peter amcanın evinden korktum oğlum. Çık şu evden.
Peter amcadım. Amcadım. Ne diyorum oğlum ben? Emily. Emily. Gücünüzü ve çevikliğinizi test etmek ister misiniz? Kapı var, kapıdan. Senin evin ne biçim bir ev ya? Kesin bununla bir şey yapıyor bu arada. O zaman sen resmen uzaylılar görmüşsün ya. Uzaylıların resmi var evinde.
Zehir okuyan bir çöl.
Envanterimde neler var? Ha, bu benim çok işime yarıyor.
Peter'in ağacından çiçeği alın. Yasin.
Ne? Bir dakika arkadaşlar. Ne? Ne?
Alamıyorum. Hey, ellerinle alamıyorum diyor.
Peter amcayla konuşmam lazım.
Konuştum. Tamama bastım.
Tamam, gene konuş.
Konuşamıyorum bak.
Dur gidip bir bakayım. Çünkü Peter amca eldiveniyle alıyor. Eldiveniyle orayı aç. Ha, bir tane tırpan var onunla.
Nerede?
Bilmiyorum ama benim envanterimdeydi galiba. Evet bak şu.
Ay ya.
Bak şuradaki evden alabilirsin.
Alabilir miyim?
Bilmiyorum.
Aldım.
Peter amca hemen bana teslim ol. Peter amca camını kırdım. Kaçın arkadaşlar. Kaçın. Bıp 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 bıp.
Gübre alabileceğinizi bul. Ne diyor? Yasin ne diyor? Gübre alabileceğinizi bul. Gübre alabileceğimiz mi?
Ahırın kapısını açıyor.
Kripto.
Benim bir Kazım Usta. Kazım Usta bize ham ham yaptı. Ham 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 yaptı. Bir gizem çözerek burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.